Beyaz zeminde beliren Avrupa Birliği bayrağının yanında birlikte S T G M Kurumsal Hibe Fonu Birlikte Değiştirelim logosu yer alıyor. on iki sarı yıldızın bir çember oluşturduğu mavi renkli Avrupa Birliği bayrağının altında İngilizcesiyle birlikte bu proje Avrupa Birliği tarafından finanse edilmektedir yazıyor. Beyaz zeminde Eşpedal Derneği Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve S T G M tarafından yürütülen Birlikte Kurumsal Destek Programı'nın katılımcısıdır. Bu video içeriği tamamıyla Eşpedal Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin ve S T G M'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir yazdı. Tandem bisikletleriyle trafikte ilerleyen bisikletçilerin görüntüsü üzerinde Eşpedal sunar yazdı. Bisikletçilerin yarış esnasında ormanda gezinirken ve podyumda poz verirlerkenki anları hızla akarken ekranda dostluk, tandem, bisiklet, eğlence, spor, sağlık ifadeleri belirip yok oldu. w w w nokta espedal nokta org Eşpedal Derneği dördüncü video. Üzerinde iki seleli tandem bisiklet çizimleri olan açık yeşil fon önünde kıvırcık saçlı, genç, gözlüklü bir adam olan Farabi Orhan gülümsüyor. Farabi Orhan'ın giydiği yeşil, beyaz, mavi renkli bisikletçi formasında üyesi olduğu Eşpedal Derneği'nin logosu ve küçük bir Türk bayrağı bulunuyor. Sol üstten sağ alta doğru üç şerit halinde yeşil, beyaz ve mavi renklerin sıralandığı formada yeşil rengin üzerinde arka plandaki tandem bisikletlerin çizimlerinin aynısı var. Orta kısımdaki Eşpedal Derneği logosunda pilot mavi, co-pilot yeşil renkli çizilmiş, bisikletin tekerlekleri Eşpedal yazısını oluşturuyor.
Şimdi co-pilotlara birkaç öneride bulunmak istiyoruz. Öncesinde bisiklet kullanıp kullanmamanıza bakmaksızın tandem bisikleti kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir kısıtlama yoktur. Bisiklet kullanamam, çok uzun, ağır diyorsanız bisiklet uzun ve ağır olabilir. Fakat ağırlığını iki kişi taşır. Bundan dolayı ağırlığı konusunda endişe etmemelisiniz. Uzunluğu da yalnız sürüş esnasında dönüşlerde etkileyecektir. Dönüşleri pilotunuza geniş almasını hatırlatabilir, tandem bisikletle bisikletin uzunluğuna alışmadan manevra yapmaya çalışmamasını söyleyebilirsiniz. Uzun bir bisiklet olduğu için mıcırlı veya toprak yollarda bisiklet yalpaladığı esnada gidona müdahale etmemek gerekir. Aksi halde bisiklete toparlanma fırsatı tanınmadığı için bisikletin dengesi bozulabilir. Ya bisikletten düşersem endişesi yaşıyorsanız bunu aşmanızı bekliyoruz. Çünkü bisiklet düşerse her iki kişi de düşecek. Bisiklet düşerken bisikletin düşmemesi için destek sağlayabilirsiniz. Kadroya inip ayaklarınızla yere sağlam basmak, bisikletin gidonunu bileklerden güç alarak sıkıca tutmak bisikletin dengede kalmasını sağlar. Önceden bisiklet kullanmadıysanız bisikletin durumunu anlayabilmek için az önce sağa mı döndük, viraja mı girdik, niçin yavaşlıyoruz gibi bisikletin durumu hakkında sorular sorarak bisikletin hangi koşulda, hangi konumda olduğunu anlayabilirsiniz.
Zamanla bisiklet hangi açıyla eğrilirse düşme ihtimalinin de yüksek olduğunu daha iyi kavrayabilir, düşme yönüne göre ayağınızı o yöndeki pedaldan çekip yere geniş açıyla bisikletten en uzak noktaya doğru uzatabilirsiniz. Sonrasında bisikletten çıkabilmek için bisikletin hızına göre ya kendinizi cenin pozisyonunda yere atmalı ya da tek ayakla dengede kalarak diğer ayağınızı kadronun üzerinden geçirerek yana açtığınız ayağınızın yanına getirmelisiniz. Buradaki en önemli etken düşeceğinizi fark ettiğiniz zaman düşmemek için direnmemektir. Yer çekimine karşı koymak kolay değildir. Ona uyum sağlamalısınız. Bisikleti kullanırken unutmamanız ve bilmeniz gereken en önemli nokta, pilotla eş ölçüde bisiklet üzerinde sorumluluk sahibi olduğunuz, pilotla işbirliği yaparak bisikleti ilerletebileceğinizdir. Bu sebeple senkronize olmayı seven, iletişime, işbirliğine açık, konuşmaktan keyif alan, bireysel aktiviteler yerine grup aktivitelerinden hoşlanan bir kişilik yapınız varsa tandem sürmekten çok keyif alacaksınız.
Eş erişim w w w nokta sebeder nokta org.